Kanal 25 ekranlarından hepinize merhaba sevgili seyirciler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Sevgili seyirciler, malum geçtiğimiz günlerde Erzurum'da bir kadın kocasını karnından tek kurşunla yaralamıştı. Olay sonrası kadın cezaevine gönderilirken kocası da hastanede tedavi altına alındı. Olay geçen 23 Eylül günü 50. Yıl Caddesi Kazım Karabekir İş Merkezi önünde meydana geldi. Kezban K. sokak ortasında kocası Ersin K'yı tabancayla karnından yaraladıktan sonra polisi aradı. Yaralı koca Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Yakut Araştırma Hastanesi yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alınırken gözaltına alınan Kezban K ise nöbetçi 2. Sulh Ceza Hakimliği tarafından tutuklandı. Savcı ve hakime ağlayarak ifade veren Kezban K, 12 ve 14 yaşında iki kızıyla yaşlı babasına baktığını söyledi. Kocasının 4 yıl önce bir kadınla kendisini aldattığını anlatan Kezban K ifadesinde, eşimin bu kadınla ilişkim devam etti. Yakın zamanlarda eşim beni dövdüğü için kendisinden şikayetçi oldum. Aile mahkemesi de kocam hakkında tedbir kararı verdi. Eşim 15-20 gün önce boşanma davası açtığını söyledi. O kadın boşanmam için beni sosyal paylaşım sitesi üzerinden tehdit ediyordu. Kocamla daha önce açtığımız tekstil atölyesine ait borçlar vardı. İş yeri ve tüm borçlar benim üzerime kaldı. Bu konuyu konuşmak, borçların ödenmesi konusunu görüşmek için yanına gittim. Bana belindeki tabancayı gösterdi ve bütün aileni temizleyeceğim, seni de aldığım kadının iti yapacağım dedi. Ertesi gün yine görüşmek için gittiğimde iş merkezinin önünde aramızda itiş kakış meydana geldi. Çantamla onun belindeki silah yere düştü. Bir anda ikimiz de silahı almak için atıldık. Bundan sonra silahın patlama sesini ve elimde olduğunu hatırlıyorum. Silah yerdeyken mi patladı yoksa elinde mi ateşledim hatırlamıyorum. İtiş kakış sırasında kocam seni vuracağım diye bağırıyordu. Eğer tabanca benim elime geçmeseydi eşim beni kesinlikle vuracaktı. Kendimi korumak için bu şekilde davrandım. Oraya giderken eşimi öldürmek ya da yaralamak gibi bir niyetim yoktu. Yapmak isteseydim zaten bunu bu zamana kadar çoktan yapardım. Çok pişmanım, bir kaza oldu dedi. Bu arada kaldırıldığı hastanenin yoğun bakım ünitesinde tedavisi süren Ersin K'nın sağlık durumunun iyiye gittiği öğrenildi.
Bazı hemen şimdi var.
Ve Erzurum yarın Erzurumlu bir genel başkanı ağırlayacak sevgili izleyiciler. Malum siyasetin yeni partilerinden Merkez Parti'de yarın Erzurum İl Binası'nın açılışı gerçekleşecek. Saat 11'de Saraybosna Caddesi'nde yapılacak açılışa Genel Başkan Abdurrahim Karslı da katılacak. Siyasetin yeni partisi Merkez Parti'de Erzurum İl Başkanlığı binası yarın düzenlenecek olan törenle açılacak. Açılışa Erzurumlu olan Genel Başkan Abdurrahim Karslı ile Genel Başkan Yardımcıları da katılacak. Genel Başkan Karslı ayrıca açılış sonrasında Erzurum'da bir dizi temaslarda da bulunacak. Merkez Parti İl Başkanı Mustafa Yıkıcı, Merkez Parti'nin ihtiyaç üzerine vücut bulduğunu belirtti. Yıkıcı, Türkiye'de yeni siyasetin bayraktarı olan partimiz kısa sürede büyük ilgi görmüş ve iktidarın gerçek alternatifi olduğunu ortaya koymuştur. İl örgütümüzün oluşturulması ve hizmet binamızın hazırlanması sırasında bu ilgi ve alakayı yakından gördük. Sayın Genel Başkanımızın katılımlarıyla hizmet karargahımızın açılışını yarın yapacağız dedi. İl Başkanı Mustafa Yıkıcı, Erzurum İl Binası'nın açılışına bizzat Genel Başkanımız Profesör Doktor Abdurrahim Karslı'nın yapacak olması bizler için ayrı bir gurur kaynağı olmuştur. Bütün Türkiye sevdalılarını açılışımıza bekliyoruz. Genel Başkanımız açılış sonrasında da bir dizi etkinlik ve ziyaretlerde bulunacak dedi.
Çalışmalar beklediğimizin de çok çok üstünde güzel ilerliyor. Bu konuda sadece biz il yönetim ve teşkilatlarımız olarak değil, halkımızın da büyük ilgi ve desteğini gördük. Buradan Erzurumlu Genel Başkanı'nın heyecanını yaşayıp da bizlere destek veren herkese de teşekkür ediyorum. Genel Başkanımızın programı yarın 9.30'da havaalanında olacak. 11'de Saraybosna'da parti binamızın açılışı olacak. Evet. Cumartesi gün, pazar günü saat 1'de Doğu Anadolu Kongre Merkezi'nde de Genel Başkanımızın hemşerileriyle buluşması olacak. Ben Erzurum'un kendi değerlerine sahip çıkacağından emindim, biliyordum ama şu anda benim beklediğimin bile çok çok üstünde. Hangi düşünceden olursa olsun, hangi fikre sahip olursa olsun herkesin Erzurum'un kendi değeri olan Erzurumlu, Türkiye'deki ilk defa bir Erzurumlu Genel Başkanı'na çok fazlasıyla sahip çıktığını görüyorum.
Evet, sırada taksicileri çok yakından ilgilendiren bir haberimiz var. Malum taksicilerin oldukça fazla sorunu var. Başta korsan taksiler olmak üzere ve artan sevgili izleyiciler T plakası. İşte bu konuda Ulaştırma Koordinasyon Merkezi'nde bir toplantı gerçekleşti ve bu toplantıda radikal kararlar alındı. Önce haberi izleyelim.
Ulaştırma Koordinasyon Merkezi'nde yapılan toplantıda ulaşım alanında taksilerde değişikliğe gidilmesi yönünde karar alınırken 3 kurumdan birer yetkili olmak üzere alt komisyon kuruldu. Komisyon üyelerinin son toplantısında taksilerde yapılacak olan değişikliklerle özellikle T plaka konusunda değişiklik yapılması öngörüldü. Konu hakkında bilgiler veren Erzurum Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Naci Altay, Erzurum'da şu an 2075 ticari taksi plakası var. Ancak faal olarak çalışan taksi sayısı ise 820. T plakası alan ancak faal olarak taksicilik yapmayarak sadece plakamı satar, para kazanırım mantığı taşıyan kişilerin önüne geçebilmek için yeni kararlar aldık. Büyükşehir Belediye Başkanlığı, İl Emniyet Müdürlüğü, Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ile Erzurum Şoförler ve Otomobilciler Odası olarak yaptığımız toplantıda yeniden bir yapılandırmaya gidilmesi yönünde çalışma gerçekleştirdik. Aldığımız kararlar doğrultusunda bundan böyle taksilerde T plakası yerine TT plakası verilmesi kabul edildi. Ayrıca korsan taksicilerle mücadele kapsamında yaptığımız çalışmada bundan böyle duraksız hiçbir taksi olmayacak. Faal olarak çalışacak olan tüm taksilerin yazıhaneli durağı olacak. Durağı olmayan taksicilerimiz 15 gün içerisinde odamıza müracaat etmeleri gerekiyor. Aksi takdirde müracaat etmeyenlerin bu hakları geçersiz sayılacak. 10 yaşın üstündeki araçlar mutlaka değiştirilecek. Bu konuda da Ulaştırma Koordinasyon Merkezi'nin kesin kararı var. İlimizde taksiciliğin daha kaliteli bir hale getirilmesi ve korsan taksicilikle mücadele konusunda yaptığımız çalışmalarda bize destek veren Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ve İl Emniyet Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz. Göreve geldiğimiz günden bu zamana kadar üyelerimizin sorunlarını çözme noktasında çabamız devam edecek. Bu yeni uygulamadan hiçbir üyemizin zarar görmemesi adına böyle bir çalışma gerçekleşti. Her şey güzel Erzurum ve Erzurumlu için. Bir tarihi ve kültür şehri, Cumhuriyet'in beşiği Erzurum'u marka şehir yapma yolunda taksici esnafımız da kendine düşen görevi mutlaka yerine getirmelidir. Bu manada tüm taksici esnafımızdan anlayış ve destek bekliyoruz. Emeği geçenlere bir kez daha teşekkür ediyorum, dedi. Evet, taksiciler için gerçekten de çok çok önemli kararlar bunlar sevgili izleyiciler. Artık T plakası olmayacak. TT yani ticari taksi 2 TT'den oluşacak plakalar. 2075 tam plaka var. Peki acaba faal olarak kaç var? 820. Bu açıklamayı Oda Başkanı Naci Altay yaptı sevgili izleyiciler.
Kambur haline dönüşmüş bu soruna parmak basıldı. Tabi burada kimler bu sorunu çözmek için çaba sarf ediyor? Büyükşehir Belediyesi, İl Emniyet Müdürlüğü, Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü, Şoförler ve Otomobilciler Odası. Peki bunlar kimlerden oluşuyor sevgili izleyiciler? Ali Rıza Kiremitçi, Ünsal Kıraç, Abdülgaffur Yeniay Oda Başkanı malum ve aynı zamanda Ali Rıza Aksoy da Kent İçi Trafik Sinyalizasyon Müdürü bu konuda yoğun çaba sarf ettiler. Tabii Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Naci Altay'ı da unutmamak lazım. Evet, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ulaşımı çözme noktasında çok ciddi gayretli çalışmaları var. İşte bu da onlardan biriydi. Neydi bu çalışma? Ticari taksiler bundan böyle duraksız olmayacak ve duraklar yazıhaneli olacak. Zaten 15 gün içerisinde Şoförler ve Otomobilciler Odası'na müracaat etmeleri halinde duraksız taksilere durak verilecek. Sevgili izleyiciler, müracaat etmeyen ve ben gezici olarak yapmak istiyorum diyen taksicilere ise uygulamada yer verilmeyecek. Ve plaka devri, bu plaka devrinde de taksicilerin gerçekten ama gerçekten bu uygulamaya destek vermesi lazım. Çünkü yıllardan beri büyük sorunları olan ve bir tarafta benzini, bir tarafta aracının lastiği, muayenesi, vergisi ve kazandığı parayı araç bakımına harcayan taksici esnafı bu yeni uygulamadan sonra hem kaliteli hem de modern bir şekilde hizmet vermiş olacak. Bu manada bu uygulamaya destek vermeleri şart. Bir başka radikal kararsa 10 yaş üzeri taksi olmayacak. Evet, Türkiye'nin diğer illerinde çok güzel görüntüler var bu manada. Erzurum'da da olması için yoğun çaba sarf ediliyor ve bu konuda emin olun taksici kardeşlerimizin bu uygulamaya dediğim gibi destek vermesi gerekiyor. Özellikle Büyükşehir Belediyesi, aynı zamanda İl Emniyet Müdürlüğü, aynı zamanda Şoförler ve Otomobilciler Odası'nın ortaklaşa yapmış olduğu bu girişim çok çok önemli bir girişim. Çünkü Erzurum'daki ulaşımdaki bir başka sıkıntı da buydu. Bir kez daha söylüyorum. Duraksız taksi kalmayacak. Plakalar TT olacak. Sayı düşecek. 2075'ten sayı faal olarak çalışan taksicilere sadece TT plakası verilecek. Oradan da şoförler ve otomobilciler odasına müracaat etmeleri gerekiyor. Taksici esnafının tabi bu arada Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürü Suat Bey de yoğun bir gayret sarf etmiş. Oda Başkanı aynı zamanda Suat Bey'e de teşekkür sundu. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ve diğer Genel Sekreter Yardımcılarıyla Ulaştırma Koordinasyon Merkezi'nde bulunan üyelere de ayrı ayrı teşekkür etti Sayın Oda Başkanı. Erzurum İl Müftüsü Hasan Çınar kredi kartıyla kurban alımları konusunda vatandaşa önemli açıklamalarda bulundu.
Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde kurbanlık hayvan alımında vatandaşlara önemli açıklamalarda bulunan Erzurum İl Müftüsü Hasan Çınar, kredi kartıyla kurban almanın caiz olduğunu fakat taksitlerin zamanında ödenmesi gerektiğini belirtti. Kurban alıyorken hayvanın sağlıklı olmasına dikkat edilmesini ifade eden İl Müftüsü Hasan Çınar, sağlıklı bir hayvan keselim, fakire kurban vacip değildir ama illa da aldım ben de keseceğim, etrafımdaki herkes kesiyor diyorsa bu işin gösterişi olmaz. Kur'an'da şöyle geçiyor, kestiğiniz kurbanların ne kanları ne de etleri Allah'a ulaşmayacaktır. Elbette ki ulaşmayacaktır. Fakat sizin takvanız Allah'a ulaşacaktır. Buna dikkat edelim. Samimiyetle, ihlasla kurbanlarımızı keseceğiz. Onun için apartmandaki herkes kesiyor diye ben de keseyim. Paraya ihtiyacın varsa borçluysan kesme kardeşim. Niye kesiyorsun? Hayvanımızı en güzelinden, en sağlıklısından bir koyun, koç, keçi, bunlar bir kişilik kurbandır. Sığır, boğa, deve bunlardan 7 kişiye ortak kesilebilir. Ortak derken ortakları da dikkatle seçmek lazım. Ortakların her birisi ibadet niyetiyle kurban kesmesi gerekir. Eğer et niyetiyle birisi kurban kesse diğer niyetler de bozar görür. O yüzden ortak seçerken dikkat etmemiz lazım. Kurbanı taksim ediyorken milimi milimine dağıtan kimsenin kimseye hakkı geçmesin dedi. Yakutiye Belediyesi'nin itirazına rağmen Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu kararıyla 110 yıllık konağın yanına inşaat izni verilince tarihi eser yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya geldi. Yakutiye Belediyesi'nin itirazına rağmen Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu kararıyla 110 yıllık konağın yanına inşaat izni verilince tarihi eser yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Rus ampiri ve İtalyan barok mimarisinin birleşimiyle yapılan 7 odalı konağın içerisinde hamam, bahçe ve suyunun Palandöken'den gelen iki çeşmenin bulunduğunu belirten Fatma Mergan, yapılanı tarihi konağa saygısızlık olarak nitelendirdi. İnşaatı yapan Halis Altunayar'sa harfiyatı alırken zeminin ıslak olduğunu fark ettik. Tedbir amaçlı fore kazıklar çaktık. Tarihe saygı duyduğumuz için zarar vermek istemedik. Kazıkları çakma esnasında duvarın köşesinde tuğlayla örülmüş içi beton dolu bir köşede çatlak meydana geldi. Biz de bodrum yapmaktan vazgeçtik dedi. Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Fatih Yeşilyurt, aylık haftası dolayısıyla bir kutlama mesajı yayınladı.
AK Parti İl Başkanı Fatih Yeşilyurt, ahilik, Anadolu'da varlığın 1000 yıldan beri süregelen din, dil, ırk, mezhep farkı gözetmeksizin herkese eşit muamele yapılan Türk milletinin köklü geleneklerinden biridir dedi. Yeşilyurt, Selçuklu ve Osmanlı devletlerinin sosyal ve ekonomik hayatında etkili rol oynayan ahilik teşkilatı, esnaf ve sanatkarları ahlaki ve felsefi prensipler etrafında birleştirerek Anadolu'da birlik beraberliğin ve refahın sağlanmasına, toplumsal düzenin tesis edilmesine öncülük etmiştir dedi. Yeşilyurt mesajında ayrıca insana saygı ve sevgiyi işleyen, haksız rekabeti ortadan kaldıran, sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı sağlayan, kaliteli üretimi benimseyen ve teşvik eden bir teşkilattır. Ahilik yalnızca bir meslek örgütlenmesini değil, günümüzde de kabul edilen evrensel değerleri benimsemiş bir dünya görüşünü yansıtmaktadır dedi. Erzurum'da polis yaptığı yol uygulamasında otobüste yolculuk yapan bir kişinin valizinde 5 kilo 922 gram toz esrar maddesi ele geçirdi. Alınan bilgiye göre Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince kentin giriş ve çıkış noktalarında yapılan yol uygulamasında durdurulan yolcu otobüsünde arama yapıldı. Narkotik köpeği marifetiyle yapılan aramada otobüsün bagaj kısmında HC isimli şahsa ait olduğu tespit edilen valiz içerisinde köpeğin koku almasını engellemek amacıyla üzerleri şeffaf poşetlerle sarılı şekilde yaklaşık piyasa değeri 12.000 lira olan 5 kilo 992 gram toz esrar maddesi ele geçirildi. Şüpheli HC sevk edildiği mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Erzurum Kalkınma Vakfı Başkanı Erdal Güzel, kentte yaşayan Afgan sığınmacıların eğitim, öğretim gören çocuklarıyla yakından ilgileniyor. Erzurum Kalkınma Vakfı Başkanı Erdal Güzel, kentte yaşayan Afgan sığınmacıların eğitim, öğretim gören çocuklarıyla yakından ilgileniyor. Okulda kendisini gören Afgan öğrencilerin büyük baba diye sarıldığı Güzel, onların bu sevgisi karşısında elinden geleni yapmaya çalışıyorum dedi.
4 yıldır bu okulda okuyorum. Arkadaşlarım çok çok iyi bir arkadaşlar. Onlarla oyun oynuyorum. Büyüyünce doktor olmak istiyorum.
Ervak Başkanı Erdal Güzel, ülkelerindeki iç savaştan kaçarak şehre yerleşen 1050 Afgan sığınmacıdan 200'ünün öğrenci olduğunu bildirdi. Eğitim öğretim gören Afgan çocukları sık sık okullarında ziyaret eden Erdal Güzel, onların tüm sıkıntılarıyla ilgilendiğini belirtti.
Bunlar yaklaşık 4 yıldır okulumuza devam ediyorlar. Bayağı hem de sınıflarda olsun, diğer çocuklar grubu arasında gayet uyumlular.
Hiçbir problem yaşamıyoruz. Çocukların diğer çocuklarda eksik bir tarafları yoktur. Bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyor. Bu konuda da kendisine çok teşekkür ediyoruz. Zaman zaman hiç ilgisini kesmiyor. Bizlere soruyor. Okulda bunları kontrol ediyor. Gelip soruyor. Bunların bir ihtiyacı var mı? Herhangi bir durumda bir problemleri var mı? Bizle işbirliği içinde. Bu konuda da kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Gördüğünüz gibi sevgi her şeyi hallediyor. Söylenecek fazla bir şey yok. Bunlar benim hayat iksirlerim, öyle söyleyeyim. Allah bunlarsız etmesin beni. Bunları fevkalade güzel seviyorum ben. Büyük bir adaptasyon yaşadık bunlarla. Bir araya geldik. Büyük baba olarak beni benimsediler. Ben de onlara büyük babalık etmeye gayret gösteriyorum. Beraberce Erzurum'da günlerimizi geçiriyoruz. Gelin bakalım.
Çok iyi biri. Ben onu çok seviyorum. Hayatımda hiçbiri böyle olmamıştı. Çünkü
Bizim büyük babamız gibi. Çünkü bize babalık yaptı.
Erzurum'un şanı var, davul zurna barı var. Var başına.
İlimizde bir ihbarı değerlendiren polis halk otobüsünde 2300 paket kaçak sigara ele geçirdi. Erzurum'da ihbarı değerlendiren polis halk otobüsünde 2300 paket kaçak sigara ele geçirdi. Edinilen bilgiye göre Erzurum'un Köprüköy ilçesinde Köprüköy İlçe Emniyet Amirliği'ne bağlı ekiplerce yapılan aramada halk otobüsünde 2300 paket kaçak sigara ele geçirdi. 25 plakalı belediye halk otobüsünde kaçak sigara taşıyan yolcu olduğu ihbarını değerlendiren ekipler aracı kontrol için durdurdu. EÇ isimli şahsa ait valizde 2300 paket kaçak sigara bulundu. Kaçak sigaralar emniyet ekipleri tarafından muhafaza altına alındı. Sevgili izleyiciler, Ziraat Türkiye Kupası'nda Büyükşehir Belediye Erzurumspor fırtınası esiyor. Dün akşam oynanan müsabakada Bankasya ekibinden geçtiğimiz sezon Süper Lig'den Bankasya'ya düşen Antalyaspor'la deplasmanda karşılaşan Mavi Beyazlar rakibini başarılı bir oyun sonunda 3-1 mağlup ederek kupanın dışına itti. Türkiye Kupası ikinci tur karşılaşmasında Antalyaspor'u 3 kontra ataktan gelen 3 golle geçen Erzurumspor 3. tura yükseldi. Ligde sergileyemediği performansı kupa maçında gösteren Mavi Beyazlı ekip maç boyunca oyun disiplini ve ekip ruhuyla dikkat çekti. Bu arada A-Spor'dan maçı anlatan spiker, bu kadar kupa maçı anlattım. Erzurumspor gibi disiplinli oynayan takım ve böyle ritmi yüksek maç anlatmadım sözleriyle adeta maçı özetledi. 90+5. dakikada tamamlanan maç sonrasında futbolcular tur coşkusunu teknik direktör Taşkın Güngör'e sarılarak gösterdi. Maçı izleyen gurbetteki Erzurumlar da tribünden bu coşkuyu paylaştı.
Kanal 25 Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızda olduk. Yayında yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu bir gün diliyorum. Hoşçakalın.